Yatıya kalma, iyi seyirler. Uf ya, arkadaşım ne zaman gelecek? Sabahtandır bekliyorum. Uf, bir düşmesem. Ah, gelmiş olmalı. Hoş geldiniz. Gelin içeriye. Tabii ki de. Ay, düştüm. Heh. İçeriye buyurmayacak mısın? Geçin. Güzelmiş evin. Galiba yeni taşındın. Ya çok oldu yeni taşınalı ya. Boş verin. Hadi gidelim. Nasıl? Bayağı bir beğendim ben. Ben de çok beğendim. İstersen çantanı ben alabilirim. Tabii ki de. Geldim. Hoş geldin. Ben nerede yatacağım? Şuradan solda. Tamam. Vay canına, odam da güzelmiş ya. Pembe yatak. Çok da güzel. Çok beğendim. Burası benim olmalı. Yuhu. Yatayım azıcık. Ben nerede yatacağım? Burası koltuk. Sen de şurada yatacaksın. Gel bakalım. Tamam. Burada. Burası da senin yatağın. Çok beğendim. Tam benim için yapılmış sanki. Ben de kendi yatağımda yatacağım. Tamam. Çok yorgunum zaten. Yarın olsun gideriz. Zaten evimizde birazdan... Ay. Zaten evde birazdan yapılır bizim ev yarına kadar. Tadilat biter, şeyler yapılır. Ben uyuyorum. İyi geceler. İyi geceler. Ah be, ben de odama geldim. Yarın olur giderlermiş. Yarın sabah. Bizimkiler acaba uyuyor mu? Bilmiyorum gerçekten. Bakalım. Galiba Pamuk hala uyuyor. Evet, uyuyor. Of ya. Of ya, çok uykum hiç yok gerçekten. Ne oldu Leyla? Gerçekten de hiç uykum yok. Çok enerjim ama ne yapacağımı bilmiyorum. Dışarıya bakıp bakıp duruyorum işte. Birazdan Pamuk da uyanır. Sabah ben size ağırlarım. Kahvaltı yapıp, tamam.
Ne gürültü bu kadar. Ha, hoş geldin. Hoş geldin. Pamuk. Hoş bulduk. Hadi kahvaltı yapalım. Ne bekliyorsun? Seni bekledik. Evet. Ha, pastayı çok güzelmiş. Evet. Teşekkürler kızlar. Ben gerçekten çok doydum. Ben gidiyorum. Ay, kahvaltımız da bitti. Ah, çok doydum. Hadi biz artık gidelim. Yarın görüşürüz tekrar. Ben çantamı da almayı unuttum. Herkese güle. Ben de sizi ağırlayayım bari kızlar. Hadi gidelim. Güle güle, güle güle, güle güle. Oh be. Sonunda gittiler. Herkese güle güle. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kapatsana. Tamam, kapatıyorum.